Anadolu Partisi'nin Sayın Genel Başkanı, saygıdeğer yöneticileri, basınımızın değerli mensupları, kıymetli misafirlerimiz, sözlerime başlamadan önce hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Büyük Türk milleti, 1000 yıldır kesintisiz olarak egemen olduğun bu topraklar üzerinde uğruna milyonlarca şehit veren vatan yaptığın bu topraklar üzerinde kurmuş olduğun muazzam devletler sayesinde insanlığa çok büyük hizmetler verdi. Seni bu topraklardan atmak isteyen iç ve dış düşmanlarına karşı Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde İstiklal Harbi'ni verdi. Büyük Atatürk'ümüzün nutkunda söylediği gibi milletimize karşı yüzyıllarca hazırlanmış olan bir suikastin Sevr Antlaşması'yla tamamlandığı zannedilmiştir. Bu antlaşma belgesinin yok edilişinin dünyaya ilanı olan Lozan Antlaşması ile bütün cihana zaferimizi ilan ettin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdun. Kuracak olduğun bu devlet uğrunda hiçbir eza cefa seni yolundan çeviremedi. Ya istiklal ya ölüm diyerek, ya istiklal ya ölüm diyerek bu parolayla bağımsız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdun. Bugün 2015 yılına geldik. Kurmuş olduğumuz bu cumhuriyet bugün ne hale gelmiştir? AKP hükümetleri döneminde 90 yıldır milletimizin büyük emeklerle, büyük fedakarlıklarla meydana getirmiş olduğu tesislerimiz yabancılara peşkeş çekilmiştir. Sanayimiz, tarımımız yok edilmiştir. Sanayide bir çivi dahi çakamaz hale getirildik. Hiçbir şey üretemez hale getirildik. Bir tarım ülkesi iken, dünyaya tarım ürünleri ihraç ederken maalesef bugün tarım ürünlerini ithal eder hale geldik.
Hayvan yemi, ithal hayvan yemi, efendim kurbanlık hayvan ithal eder duruma düşürüldük. Bütün bu uygulanan rant ekonomisi sayesinde sürekli borçlanma içerisinde bırakıldık. Türk ekonomisi AKP iktidarı döneminde sadece 13 yılda 400 milyar doları aşkın bir cari açık vermiştir. Bu cari açığı karşılamak için borçlanma yoluna gidilmiştir. Türk ekonomisinin borç stoğu 700 milyar dolara yaklaşmıştır. Maalesef bu borç stoğu bizim bağımsızlığımızı, egemenliğimizi büyük ölçüde etkilemekte, ona halel getirmektedir. Türk milleti üstün ahlaki vasıflara sahip bir millettir. Milletimiz yüzlerce yıldır içerisinden çıkarttığı Hacı Bayram-ı Veli, Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre gibi daha birçok şahsiyetle insanlık alemine ışık tutmuştur. Bu büyük millet bugün ne haldedir? Bir Türk annesinin evladını öldürmesi bizim toplumumuzda görülmüş bir şey midir? Bugün AKP hükümeti döneminde onlarca hadise vuku bulmuştur. Bu olacak şey midir? Aile yapımızın sağlamlığıyla öldüğümüz milletimiz annesini, babasını, çocuğunu, kardeşini katleder hale gelmiştir. Bu durum içerisinde içimiz sızlamaktadır. Tüm ahlaki değerlerimiz maalesef çökertilmek üzeredir. Bizi içeriden dışarıdan yıkamayan düşmanlarımız, açıktan cepheden saldırılarla yıkamayan düşmanlarımız PKK terör örgütünü örgütleyerek, organize ederek üzerimize saldırmıştır. PKK terör örgütü 90'lı yıllarda devletimizin askeri ve polisiyle vermiş olduğu mücadele sonucunda mağlup edilmiş, eşkıyabaşı, bebek katili eşkıyabaşı ininden çıkartılarak teslim alınmıştır. Terör örgütü 2000'li yıllara geldiğimizde eylem yapamaz, marjinal duruma düşürülmüştür. Maalesef AKP dönemi gelmiş ve bu dönemde çıkartılan af yasaları, Anayasa değişiklikleri, Avrupa uyum yasaları çerçevesinde PKK terör örgütünün elebaşları serbest bırakılmış, Dışişleri Bakanlığı resmi konutunda ağırlanmış, otobüslerle bölgeye gönderilmiş, merasimler yaptırılmış. Hatta Avrupa Parlamentosu'nda konuşturulmuş ve PKK terör örgütü yeniden diriltilmiştir. Yeniden ocaklarımıza ateş düşmüş, şehitler vermişizdir. AKP hükümeti terörle mücadeleyi bırakmış, müzakere sürecine geçmiştir. Maalesef bu süreç içerisinde biz terör örgütüyle masaya oturmayız. Bunu kim söylüyorsa şerefsizdir diyen AKP yöneticileri Oslo görüşmeleri deşifre olunca efendim biz görüşmüyoruz, devlet görüşüyor acizliğini göstermiş. Artık aleni olarak PKK terör örgütüyle görüşmeler İmralı'da, Kandil'de, HDP yetkilileriyle açıktan yapılmaktadır. Bu müzakerelerde devlet ne yapmaktadır? Bunu bilmek için, bu görüşmelerde neyin alınıp neyin verildiğini bilmek için evliya olup keramet, kahin olup kehanet getirmeye gerek yoktur. Bu müzakerelerde pazarlık konusu Türk milletinin egemenliğidir. Türk milletinin milli ve üniter yapısıdır, bağımsızlığıdır. Bütün bunların Türk milletine hangi formülle nasıl kabul ettirileceği, hazmettire hazmettire nasıl kabul ettirileceği, işte AKP'nin bütün meselesi budur. Bugün hükümet yetkilileri bunu yaparken meclisteki muhalefet partilerimiz ne yapmaktadır? Büyük Atatürk'ümüzün kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi, kuruluşundan vefatına kadar genel başkanlığını yapmış olduğu Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda acaba bu sürece karşı durabiliyor mu? Yoksa Van'da başka, Ankara'da başka konuşarak, milletvekillerini Avrupa'ya gönderip özellik incelemeleri yaptırarak sürece destek mi oluyor? Milliyetçi Hareket Partisi 99-2002 yılların arasında kurmuş olduğu 57. hükümet döneminde çıkartmış olduğu pişmanlık yasaları, anayasa değişiklikleriyle bu sürece destek olmuştur. Hatta anayasamızın değiştirilemez hükmü içerisinde olan başlangıç ilkesinde dahi değişiklik yapmıştır.
Anayasa mahkemelerimizin de dikkatinden kaçmıştır. Efendim, bugün de Milliyetçi Hareket Partisi gündemdeki konuları haftada bir grup toplantısında, basın bildirilerinde dile getirerek uykusuna çekilmektedir. Türk milleti bunların karşısında sahipsiz midir? Hayır, asla sahipsiz değildir. Milletin sinesinden çıkartmış olduğu şahsiyetlerle bu işin üstesinden gelecektir. Burada büyük fedakarlık örneği göstererek Anadolu Partisi'ni kuran Sayın Emine Ülker Tarhan'ın göstermiş olduğu bu cesarete katkıda bulunmak için Türk milliyetçiliği arkadaşlarımızla oluşturduğumuz Milli İttifak Platformu olarak seçim işbirliğine karar vermiş bulunuyoruz. Bu ittifakın amacı Türk milletinin iktidarıdır. Türk milleti önümüzdeki Haziran 2015 seçimlerinde AKP yöneticilerinin söylediği gibi başkanlık referandumu yapmayacaktır. Egemenlik hakkının elinden alınıp alınmayacağını oylayacaktır. Türk milleti egemenliğinden tarih boyunca asla taviz vermemiştir. Egemenlik Türk milleti için bir namus, iffet meselesidir. Kimseyle asla paylaşmaz. Türk milleti egemenliğine sahip çıkacak ve bu ittifaka oy verecektir. Biz Türk milletinin evlatları olarak oluşturduğumuz olduğumuz bu ittifaka egemenliğini korumak için, Atatürk'ün emanetini korumak için Anadolu Partisi'ne oy verilmesi için çağrıda bulunuyoruz. Bize bu mücadele zemin ve fırsatını bahşeden Sayın Emine Ülker Tarhan hanımefendiye ve Anadolu Partisi'nin değerli yöneticilerine şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Allah yardımcınız olsun.
Platform üyesi arkadaşlarımızı da alalım böyle. Onlara